Biz meraklı mıyız kelle koltukta yaşamaya? Ama bitirdik diye kesip atarsak memleketteki 10.000 can neyle beslenecek Savaş?
Alın teriyle dayı. Alın teriyle. Genç insanların canıyla değil.
Savaş, evladım.
Madem aşiretin başı benim, son sözüm bu. Hayır değilsin diyorsanız söyleyin, hemen eşyamı toplayıp gideyim.
Defol git be! Bir alttan anladığın yok. Babanın parasını yemeyi iyi biliyorsun ama.
Merak etme, yemem. Sırtımda taş taşırım. Yine de genç insanları zehirlemem. Anladın mı? Aşiretiniz de, mülkünüz de sizin olsun. Aramayın bir daha beni.
Ulan seni arayan şerefsizin kralı olsun be!
Pala sus! Hiçbir yere gidemezsin. Sen bu aşiretin reisisin. Tamam. Tamam. Tamam dediğin gibi olsun.
Abla, mal çoktan yola çıktı artık, dönüşü yok.
Çıkmadı. Eşref depoda. Malın başında bekliyor. Ara. Geri gitsin.
Savaş.
Dediğini yap Pala.
İsmail, tozu geri yükleyin. Geri yükleyin! İstediğin oldu mu? Oldu mu?
Oldu. Bundan böyle baldarların zehirle işi bitmiştir.
Abla sen delirdin mi?
Şşş, gel. Gel otur.
Savaş benim oğlum Pala. Baldarların en büyük erkeği. Alıp başını gitsin de dosta düşmana tutamadılar oğullarını başlarında mı dedirtelim?
Abla.
Kimsenin yüzüne bakamaz hale mi gelelim?
İyi de bu işler yürümezse ne olacak?
Yürüyecek. Savaş yürütmeye mecbur kalacak. Var mı başka yolu? Bu çark başka nasıl döner? Bırak kendi görsün çıkar yol olmadığını. Biraz sabret.